Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Solitude. Taq Eradicator ilk yedi mermisini hızlı bir şekilde atıyor. Sonraki mermiler biraz daha yavaş gidiyor. İlk yedi mermiyi ne kadar hızlı atıyor ve sonraki yedi mermiyi ne kadar yavaş atıyor onu göreceğiz. Bu silahı ne zaman oynasam bazen çok hızlı öldürüyor, bazen çok yavaş. Bunu anlayamamıştım ve ufak bir araştırma ve test işine giriştim. Karşımıza çıkan sonuçlar bunlar. İlk yedi mermiyi dört yüz elli dokuz milisaniyede atıyor. Sonraki yedi mermiyi ise altı yüz altmış altı milisaniyede atıyor. Bu ne demek oluyor? İlk attığımız yedi mermiden sonra silahın time to kill'i, yani öldürmek için olan zamanı tam olarak yüzde kırk dört nokta dokuz oranında artıyor. Yani örneğin ilk yedi mermiyi tutturduğunuzda silahın T T K yüz milisaniye ise sonraki kalan şarjörde yüz kırk dört nokta dokuz milisaniye oluyor. Eğer bu silahtan yüzde yüz verim almak istiyorsak ilk mermilerin isabeti çok önemli. Konuyu anladınız diye varsayıyorum. Sizleri video ile baş başa bırakmadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu video canlı yayından bir kesit. Hafta içi her gün öğlen saat ikide Twitch'te yayındayım. Gelip bir selam vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Enemies dropping into the A O.
Yok lan kardeş. Git Roblox oyna. Warzone sana göre değil. Umarım o piyeyi yemem. Kardeş buraya çok vatandaş gömdüm. Seni de buraya gömebilirim ya. Allah. Ne oluyor lan? Benim canım niye o kadar gitti? Ne yaptım lan ben? Çocuk onu oraya gömeceğimden korktu ve kaçtı ha. Kaç lan kardeş. Şurada bir şeyler oluyor. Alamaz. Lan.
Abi çok güzel başlıyoruz da işte. Yani dediğim gibi. Bir kere patladım mı direkt selamun aleyküm. Para ver. Alo. Oo, ben Lodi'yi alana kadar Lodi attı. Kaç tane munition'ım var lan? Ver kardeş. Smoke'lerle bir işimiz yok. Semtex versen kafi. Maria, Maria, Maria. Amcaoğlu selamun aleyküm. Lan. Bundan damage alayım. Ay. Yat. Sen miydin lan beni az önce vuran? Ha kahpe.
Padre, figlio di troia.
Sus, canını alırım. Arkadaşın nerede? Arkadaşın nerede? Semtex'leri ver. Ya armor alma. Semtex ver. Bunu ver. Bunu ver. Ya beyler, arkadaşlar. Aynen kanka. Aynen kanka.
Agam bunlar geliyor. Hop smoke. Arkadaşlar eşit şartlarda savaşalım rica ediyorum. Maria az önceki şarkı Cella dört. Baby Gang'den Cella dört. Ee, aldım mı seni tezgaha şimdi kardeş? Allah. Vallahi tezgaha geldiniz beyler sanki ha, ne diyorsunuz? Ee, tezgah. Yat. Vururum suratına, çekil. Öncelikle amcamın oğlu şunları tutsana. Tam böyle. Aynen. Allah niye tutmuyorlar?
Wow.
Heh.
Hä? Was ist das?
Kanka siz gelmeyin. Adam vasist, vasistasa bağladı.
Kannst du mich schnell holen? Ich weiß nicht, hier ist irgendwie auf einmal alles explodiert. Ach so, das war ein Gegner.
Sıkma, atma, snipe atma. Şimdi bu çocuklara da klas A gitmişler. Beyler nereye gidiyorsunuz la kardeş la? Bekleyin la kardeş la, geliyorum la. Anneniz. <laughs> İn lan oradan kardeş. İn.
Sende bir cesaret, sende bir yürek. Efendime söyleyeyim. Nereden buluyorsunuz bunları arkadaşlar yani? Kahvaltıda ne yiyorsun? Hoşuma gitmedi bu durum. Kanka yorma da. Teşekkürler. Yormadığın için teşekkürler cano. Şöyle minimal bir otuz vursam kafi sanki arkadaşlara. Ne diyorsunuz? Nereden geldi lan bu ses? Buranın altı mı var? Yo. Birader o ses neydi? Bir tek ben duymadım değil mi o sesi? Tam tünel varmış altta. Tünel var da altta. Kanka map var ya, mindfuck yaşattırıyor bana. Yemin ediyorum bu map mindfuck yaşattırıyor bana. Açıktan koşacağım ve hiçbir şey olmayacak. Çekil. Mesela yani. Beyler gaz gelecek. Rica... Allah sen ne yapıyorsun lan burada? Mermim bitti.
Kanka bu, bu silah da ilk birkaç mermiyi ıskalayınca gerisi çok kötü geliyor.
Gas is closing in. Get to the new safe zone. You're in the top ten. Keep knocking them out. Got gas moving in. Enemies dropping into the
Adamım var ya, korlar beş kuruş da para vermezler.
Copy that, Phoenix two. Copy that. U A V is on station.
Ulan bir munition alsam iyiydi ya. Munition alacağım.
Gas is moving in. New safe zone located.
Putain, ils ont la zone derrière nous.
Maske alabiliyoruz mu? Alıyoruz.
Be advised, U A V is exiting the A O. Gas is inbound.
Mais où?
Copy that. U A V is on station.
Ah oui, merde, j'ai...
Be advised, U A V is exiting the A O.
Oh merde! Ah putain, il est rentré. Ah, j'avais pas vu qu'il est rentré.
I'm the cook now. Say my name.
Gas is inbound, marking a new safe zone. Finish your mission. Take them down. No targets left to kill.
Yat lan aşağıya.
Shadow one is inbound for extraction. Visual on your mark. Hold on tight. Go snap.
Göstereyim Barış, hoş geldin. Berk hoş geldin. Atladığım bir arkadaş var mı?
Coming back. Nicely done. Target-rich environment out there, yeah? Let's see how you did.
Ya Cengiz oradan çok biliyormuş gibi konuşma da.
Silence make a great team. Let's stay locked and loaded. This ain't nearly over.